Siz e, Batmanlısınız ve e, Batman'ın da içinde bulunduğu birçok e, bölgede e, belediye başkanları e, kayyum atanarak görevden e, alındı. Şimdi bir tarafta bölgede belediyeler e, terör ile iç içe e, diyen hükümet var. E, diğer tarafta da e, bölge halkının seçtiği belediye başkanları var. E, siz Batmanlı bir e, politikacı olarak bu konuya nasıl bakıyorsunuz?
Yani Batmanlı biri olarak cevap vereyim ama izin verirseniz partimizin resmi görüşlerini aktararak cevap vereyim.
Tabii, çok, tabii buyurun.
Ee, oradan bazı özel örnekler vereceğim.
Buyurun.
Ee, yani bölgede yaşıyor olmanın getirdiği özel tecrübeleri aktaracağım. Ama parti programımızda da e, seçimle gelmiş olan seçilmiş bir kişinin e, ortada denetlenebilir bir yargı kararı olmadığı müddetçe görevden alınmasını doğru bulmuyoruz. Hiç kimse dokunulmaz değildir. Bir milletvekili de bir belediye başkanı da suç işlemiş ise buna dair bir süreç elbette yürütülür. Ama bu eğer kanunda sınırlı şekilde sayılı, yazılmış ağır cezaları gerektiren bir suçüstü hal değil ise bu kişinin görevden uzaklaştırılması ancak kesinleşmiş bir yargı kararıyla mümkün olmalıdır. Bugün bir belediye başkanı adli sebeple birini öldürdü ve suçüstü yakalandı. Terör örgütüne bir yardımı yaparken suçüstü yakalandı. Buna dokunamazsınız mı diyeceğiz? Hayır. Dokunabilirsiniz ama bunun hukuki kuralları olmalı, zemini olmalı. Bakın bölgede yeni seçilmiş, henüz on beş gün görevi üzerinde, görev üzerinden on beş gün geçmemiş insanlar için görevden alınmaları için otuz bir Mart seçimlerinden sonra bir Nisan ve yedi Nisan'da Diyarbakır ve Mardin'in yazışma örnekleri yayınlandı.
Hı hı.
Bir ya da yedi günde bu insanlar hangi suçu işlemiş olabilirler? Batman kendi ilimin belediye başkanı görevden alındı. Önce sabah baskınıyla evinden alındı. İki saat geçmeden görevden alındı. Üçüncü ya da dördüncü gün adliyeye çıkartıldığında savcı tutuklamaya dahi sevk etmedi. Adli kontrolle gönderdi. Hakim ise adli kontrolle dahi karar vermedi. Yargının bağımsızlık ve tarafsızlığının bu kadar tartışıldığı bir zaman diliminde bu kişi hakkında adli kontrol vermeye dahi gerektirmeyecek bir dosyadan bahsediyoruz. İki ay geçti, hala görevine iade edilmiş değil. Kendisi de görevden alındığında iyi de seçimle gelmiş belediye meclisi var.
Niye belediye meclisinden bir atama gerçekleştirmiyoruz? Bu da başka bir sorun. İlin valisi atanıyor. O kadar trajikomik görüntüler oldu ki Diyarbakır, Mardin valileri soruşturmayla görevden, özür diliyorum, valilik görevlerinden alındılar. Yerlerine gelen vali aynı zamanda belediye başkanı vekili olarak atandı. Ve, ve Mardin'de yeni gelen valinin onlarca yolsuzluk dosyasının e, soruşturması için bakanlığa yazı yazdığı söyleniyor. Kayyımlar bir açıdan da dokunulmaz süreçler inşa ettiler.
Hı hı.
Yani mesela bir ilimizde, somut örnek vermekten kaçınırım, kayyım olarak atanan belediye başkan vekili olan valinin yaptığı atamalardan hiçbiri Batmanlı değil. O il Batman değil ama ben şimdi Batmanlı olduğu için direkt Batman aklıma geldi. Mardinli ya da Diyarbakırlı değil diyelim.
Yani o ilden değil diyorsunuz, evet.
O ilden değil. Ve o kayyım döneminde yapılan ihalelerin hiçbirini o ilden bir müteahhit alamamış. Tamamı davetiye usulüyle nedense ilimizin Karadeniz sınırın, Karadeniz bölgesinden yaşayan müteahhitlere verilmiş. Mardinli, Batmanlı ya da Diyarbakırlı müteahhitler yarışamamış dahi e, e, o, e, o ihalelerde. Böyle bir süreç yönetiliyor.
Hı hı.
Yani bir kayyum atama sürecin yanlış. Hukuki ve ahlaki zemini meşruiyeti yok. İki, bir görevden alman yanlış. İki, kayyum ataman yanlış. Üç, meclisi devre dışı bırakman yanlış. Dört, o kayyımların yürüttüğü idari atamalar ve ihale süreçleri yanlış. Bakın bir ilde otuz kişi, otuz beş kişi, kırk kişi belediye meclislerine seçiliyor. Ama atanan kayyımlar bu insanlarla üç ay, beş ay toplantı yapmıyor. Böyle bir şey olabilir mi?
Hı hı.
Ama maalesef yaşıyoruz.
Peki Sayın Ekmen, e,
Hukuki, idari, siyasi ve ahlaki açıdan meşruiyeti olmayan süreçlerdir bunlar.
peki şunu da merak ediyorum. DEVA Partisi olarak bu konulara, yani bölgedeki yaşanan sıkıntıları bir sorun olarak görüyor musunuz? Mesela Kürt sorunu diyor musunuz? E, yoksa daha farklı bir e, tanım mı e, koyuyorsunuz? E, yani yarın, yarın iktidara geldiğinizde bölgedeki e, sıkıntıları çözmek adına nasıl bir politikanız var sizin?
Yani burada isimlendirme bazen psikolojik olarak önemli olabilir. Ee, ama kasmamak lazım.
Hı hı.
Yani Batman'da, Diyarbakır'da, Mardin'de biri buna Kürt meselesi, Kürt sorunu, anayasa sorunu, hak ve özgürlükler sorunu her ne diyorsa bizim de bunu sıkıntıya girmeden kullanabilmemiz icap eder. DEVA Partisi programında Kürt sorunu ifadesi geçiyor.
Bu en az iki yüz yılı bulan hak ve özgürlükler temelli bir sorundur diyor. Ve yapılmış olan bir takım iyileştirmelere rağmen mevcut haliyle üç ana önermesi var DEVA Partisi'nin. Birincisi ana dilin kullanımının önündeki engellerin kaldırılması ve ana dilin yaşatılması. İkincisi anayasal vatandaşlığın anayasamıza metin ve ruh olarak işlenmesi. Üçüncüsü de güçlü bir yerel yönetimler modeli ama bu yerel yönetimlerin bir bölgeye ya da birkaç ile özgü değil, seksen bir ilde eş zamanlı olarak uygulanabilir bir model olarak e, sunulması gerekir.
Hı hı.
E, bu manada biz e, Kürt sorununu mevcut haliyle kabul ediyoruz, görüyoruz ve bölgedeki politikaya ilgili ilgisiz ortalama vatandaşın beklentilerine cevap veriyoruz. Ama bunun dışında çok ciddi önemli gündelik sorunlar var. Bugün maalesef bölge gençleri e, memuriyet alımlarında kategorik olarak eleniyorlar. Bir şekilde memur olanlar e, şey süreçlerinden kariyer mesleklerinde ilerleyemiyorlar. E, yakın zamanda yapılmış bir çalışmaya göre e, bugün Türkiye'deki kaymakam ve valilerimizin neredeyse yüzde yirmisi sadece bir ilin nüfusuna kayıtlı. Bu sadece Batmanların sorunu değil, aynı zamanda Çankırı, Kırşehir ve Amasyalıların da sorunu.
Evet.
seksen bir ilimizden valimiz arasında uzunca bir süredir ifade ediliyor, Alevi bir valimiz yok. Bu sadece Tuncelilerin sorunu değil, aynı zamanda Sivas, Erzurum ve Erzincanlıların da sorunu. Dolayısıyla vatandaşlar arasında hiçbir ayrım gözetmeyen, vatandaşlarının devletle olan münasebetinde mesleğe ilk girişinden mesleğin zirvesine yürü, zirve noktalarına yürümesine kadar eşit, adil, onurlu bir muameleye tabi tutulan bir ülkeyi hedefliyoruz. Bir devlet organizasyonunu hedefliyoruz.
Evet.
Ve bütün vatandaşlarımızın, sadece Kürtler değil, Türkler, Aleviler, Gürcüler, Lazlar, sadece Müslümanlar değil, Hristiyanlar, Yahudiler, Ermeniler, sadece Sünniler değil, Aleviler, sadece toplumun geniş kesimleri değil, Romanlar, e, Suriyeliler, bu ülkede yaşayan herkesin onurlu bir yaşam sürmesi gerektiğini inanıyoruz. Vatandaş olanların, vatandaş olmayanlar da var biliyorsunuz, artık bir sürü Afgan, Özbek ve Suriyeli göçmen misafirlerimiz var.
Göçmenler.
Umuyoruz ki en kısa zamanda ülkelerine dönerler ama bu haliyle de Türkiye'de yaşadıkları müddetçe e, onurlu bir şekilde yaşamalarını arzu ediyoruz.
Evet.
Vatandaşlık hukuku açısından ise vatandaşlarımızın onurlu, eşit ve özgür bir e, şekilde yaşamalarını hedefliyoruz.
Evet Sayın Ekmen, çok keyifli bir sohbet oldu. Teşekkür ediyorum. Ee, izleyicilerimizin merak ettiği bir soru daha var. Ee, son sorumuzu sorup yayınımızı kapatacağız. Ee, Deva Partisi'nin e, ideolojik görüşü hakkında çok soru alıyoruz. Hani e, genel anlamda e, Deva Partisi'ni liberalizm ya da liberal olmakla e, tanımlayanlar e, var. Siz kendinizi e, liberal, Avrupacı olarak mı görüyorsunuz?
Şimdi efendim biz kendimizi Türkiye'nin bir özeti olarak görüyoruz. Bugün Türkiye'de toplumun tamamının üzerinde mutabık kaldığı bir takım esaslar var. AK Parti'ye oy verenler açısından da bu esaslar böyle. Ama iktidar bunun farklı şekilde yorumluyor. Bu esaslar nedir? Birincisi ülkemizin, vatanımızın bayrağıyla, anayasasıyla güçlü bir şekilde varlığını sürdürmesidir.
Hı hı.
Bu konuda herkes mutabık. İkincisi güçlü bir demokratik sisteme sahip olmasıdır. Bu konuda da herkes mutabık. Biz bunun güçlü bir parlamenter sistemle olacağına inanıyoruz. Üçüncüsü hak ve özgürlüklerdir. Toplumda, toplumun kahir ekseriyeti herkesin birey kimliğiyle ve ait olduğu inanç gruplarıyla özgürce yaşamasını istiyor. Dördüncüsü, herkes müreffeh bir ülkede, altyapısı gelişmiş bir ülkede ve ekonomik açıdan zengin bir ülkede yaşamak istiyor. Beşincisi, herkes devletin kapasiteli olmasını istiyor. Ceberut bir devlet istemiyor ama kapısının önünde hendek kazıldığında müdahale edebilecek kapasitede bir devlet istiyor. Bir kabadayı kapısına dayandığında polisin bir telefonla gelip o kabadayıyı uzaklaştırmasını istiyor. Bir adam bir kadınına musallat olduğunda, tehdit ettiğinde devletin o tehdidi hemen savuşturmasını istiyor. Kapasiteli devlet, güçlü devlet, ceberrut devlet demek değildir. Bana ait olan özgürlükleri garanti altına alan devlettir. Şimdi bunların her birine mesela sosyal devlet istiyor. Bir pandemi süreci yaşandı, salgın süreci yaşandı. İşime gidemedim. Devlet bana bin lira değil üç bin lira yardım etsin diyor.
Hı hı.
Şimdi bakınız, güçlü devlet istiyorun siyasi yorumu başkadır. Hak ve özgürlükleri garanti altına alsın demenin siyasi yorumu başkadır. Salgın döneminde bana ekonomik destek versin demenin siyasi yorumu başkadır. Birine liberal devle, liberalizm, birine devletçi yaklaşımlar, öbürüne sosyal e, solcu veya sosyal devlet politikaları diye isim koyabiliriz.
Ama bunların hepsini bir insan istediğinde siz o insana hangi siyasi etiketi yapıştıracaksınız? DEVA Partisi bu manada Türkiye'nin özetidir. Bakınız, DEVA Partisi'ne liberal piyasa e, ekonomisini savunan parti diyorlar. Evet, piyasa ekonomisini savunuyoruz. Ama partimiz aynı zamanda asgari vatandaşlık maaşını bir hedef olarak önüne koyan sosyal devlet ilkelerini savunuyor.